Sevgili öğrenciler, değerli öğrenciler,
Dört Çelik Endüstri Meslek Lisesi Müdürlüğü'nün koordinatöründeki kutlamalar sabah saat dokuz ile dokuz kırk arasında Kaymakamlık makamında düzenlenen Cumhuriyet Kokteyli ile başladı. Kaymakam Ali Akça'nın tebrikleri kabul etmesinin ardından törenlere Hükümet Meydanı'nda devam edildi. Kaymakam Ali Akça, Garnizon Komutanı Personel Yüzbaşı Kerim Kazanasmaz ve Belediye Başkanı Aynur Aktaş ile birlikte saat onda protokolün, halkın ve öğrencilerin bayramını kutladılar.
değerli İnegöllüler, sevgili gençler, bayramınız kutlu olsun.
İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından günün ve anlamını belirten konuşmayı Kaymakam Ali Akça yaptı.
Yine dönemin hakim, emperyal ve kibirli milletlerinin ise büyük bir şaşkınlık ve hayretle karşıladığı övgüye layık büyük ve önemli olaylar yaşanmıştır. Milli mücadele davasını onuru bilerek, namusu bilerek, şerefi bilerek mücadele eden aziz atalarımızın cesaret ve mücadele aşkını hiçbir zaman unutmadık. Bugün bu meydanda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazilerimize ve canlarını bu vatan için feda eden aziz şehitlerimize karşı duyduğumuz minnet ve şükran duygularımızı ifade etmek için toplandık. Değerli arkadaşlarım, ben her Türk ferdinin, hatta her Türk gencinin tarih bilgisinin, tarih bilincinin çok üst seviyelerde olması gerektiğine inanırım.
Konuşmanın akabinde Dört Çelik Endüstri Meslek Lisesi öğrencisi Nisa Uğur Cumhuriyet ve Bayrak adlı şiirin okumasının ardından Nuh Mehmet Küçükşalık Anadolu Lisesi folklor ekibi gösterileriyle renk kattı.
Dalgalan göklerde hürriyet için, hudut boylarında bu millet için, titresin düşmanlar bir ibret için, yepyeni hayaller kurmasın sakın.
İlçe genelinde düzenlenen kompozisyon, şiir ve spor dalında düzenlenen yarışmalarda derece alan yirmi dört öğrenciye kupa ve madalyaları takdim edildi. Törene katılan tarihi Mehter ekibi de mini konseriyle katılanları adeta eski tarihe götürdü. Anadolu İmam Hatip Lisesi bandosunun nezaretinde yapılan geçiş töreninde okullar sırasıyla protokolün önünden geçti.